Evet arkadaşlar, herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bugün Melih kardeşimizle birlikte ufak bir tur turlama yapacağız, video çekeceğiz.
Video çekeceğiz.
Güzel bir gün olması dileğiyle, bir yerimizi kırmadan, düşmeden. Evet, şimdi ilk spotumuza geldik. Gördüğünüz gibi şuradan şuraya bu şekilde atlama yapacağım. Buralarda bayağı sürüyoruz, o yüzden sıkıntı yok yani. Bildiğimiz, yaptığımız spotlar. Gördüğünüz gibi şimdi diğer bir spotumuza geldik. Buralar böyle. Ee, sürekli banklar falan var. Melih kardeşimiz burada, kendi bisikleti de burada. Birazdan birkaç bir şey yapar bize. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir spot var. Birkaç tur burada süreceğiz. Vlog çekeceğiz. Sonra devam. Şu taraftan çekersen daha iyi çıkar Melih.